Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kabaklı, patlıcanlı, yeşillikli çok güzel bir tarifim var bugün. Şöyle bir patlıcan, bir tane kabak, bir tane kırmızı biber ve yeşillikler koyacağım içerisine. Önce patlıcanımızı soyup doğrayarak başlayalım. Şöyle minik minik kare şeklinde doğrayacağız patlıcanlarımızı. Doğradığımız patlıcanları tuzlu suyun içine atalım. Patlıcanımızı tuzlu suyun içerisine bıraktık. Biraz acısını salsın. Şimdi kabağımızı soyup rendeleyelim. Kabağımız da bir köşede dursun. Şimdi bir tane kırmızı biberimiz var. Tohumlarını çıkartıp bunu küçük küçük doğrayalım. Biberimizi doğrayıp kabımızın içerisine aldık. Birkaç dal yeşil soğan var, onu doğruyoruz. Maydanoz, nane. Şimdi kabağımızı elimizde suyunu sıkıp içerisine bırakalım. Patlıcanlarımızı da içerisine bırakalım suyunu sıkıp. İçerisine 2 yumurta ekliyoruz. Yani bir tane de kırabilirsiniz. Tuz, kimyon, karabiber. Biraz rendelenmiş peynir. Bu isteğe bağlı. Şöyle bir karıştıralım bir. Şöyle dolu dolu 3 yemek kaşığı da nişasta koyuyorum. Şimdi karıştıralım. Evet, karıştırdık. Şimdi pişirmeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, böyle yapışmaz bir tava kullanın. Bakın böyle yaptığınız zaman yapışmasın altına. Güzelce arka tarafı piştikten sonra çok rahat bir şekilde döner zaten. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir spatula yardımıyla döndürelim.
Bu şekilde kıpkırmızı olacak şekilde yakmadan güzelce arkalarını pişirelim. Evet. Arkası da güzel bir şekilde pişti. Şöyle spatula ile parçalamadan güzelce peçete serdiğimiz tabağımızın üzerine alalım. Şimdi şöyle yağımızı kontrol edelim. Yağ azalmışsa biraz daha yağ koyalım. Aynı şekilde karıştırıp şöyle bir kaşık koyup, isterseniz büyük tava kadar da yapabilirsiniz yani. Boyutu arzuya göre olacak. Şöyle düzleştirip bu şekilde hepsini pişirelim. Yemeğimiz pişti. Çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle bölelim. Çok güzel oldu. İnşallah dener, sizi beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.